kıracağız farklı Bu kıracağız. Bu maçı da alacağız. Adana, Adana, Adana. Merkez patlıyor herkes. Sekeri atan kopmalı açıyor son ses. Bu gol hadi bu çığaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana, merkez patlıyor herkes. Sekeri atan kopmalı açıyor son ses. Bu gol hadi bu çığaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramu Armanız adı çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. Bu işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan gidip gidip. 3-5 bir şey yapar Bir anda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkartar <laughs> Adana çocuğu bu Ayıktım güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken odaya girelim Manitaya ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Çeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapağı çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede. Lokman <laughs> Lokman Tetik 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 çekiyor bana içimdeki ister Oğlum bak bu adam çok hisler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigaram ben üstüne dur elim. İçiyorsak eğer susma. <laughs> <laughs> Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atam kokmalık açın son ses Rüguvallaha dibi civaramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atam kokmalık açın son ses Rüguvallaha dibi civaramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbaca veririm sonra Bu işler öyle olmuyor usta Tekrar yok hiç yandı dikrizyonda Ah kardeş üç beş bir şey yapa bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi Adana çocuğu bu ayıktı güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken ortaya girelim. Manitaya